Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda diş beyazlatma işlemini sizlere göstereceğim. Öncelikle yine seçim araçlarımızdan hızlı seçim aracını alıp çalışacağımız alanı seçmemiz gerekli. Hemen diş bölgelerini seçiyoruz dikkatli bir şekilde. Daha sonra bakın buradan sünger aracımız var. Sünger aracının buradan doygunluğu azalt ve doygunlaştır seçenekleri var. Ben doygunluğu azaltacağım. Ve bakın buradan piksel boyutumu ayarladım. Böyle dişlerin üzerinden bakın sarı rengi doygunluğunu azaltacak şekilde boyamamı yapıyorum. Bakın daha detay bölgeler için daha ufak pikselli fırçamı seçiyorum. Hemen oralardaki ayarlamamı yapıyorum. Daha sonra ufak bir işlem için, parlatma işlemi için buradan soldurma aracımı alıyorum. Bunun da piksel boyutunu ayarlıyorum. Ve bir sefer şöyle dişlerimin üzerinden geçiriyorum. Ve gördüğünüz gibi buralara biraz daha yapılabilir. Evet, gördüğünüz gibi dişlerimiz artık bembeyaz.